Merhaba sevgili topraklar, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Sizler için 15 Şubat ve 15 Mart arası, yani bir aylık sürecin duygusal hayatınıza etkisini kehanet kartları eşliğinde yorumlamaya çalışacağım. Hemen başlayalım istiyorum. Öncelikle toprak grubu arkadaşlarım için aslında bu ay hem mevcut ilişkisi devam eden hem de evli olan arkadaşlarım için birazcık sorgulama ayı. Aynı zamanda şu yakın dönemde yaşanacak olan tutulmaların da etkisi bu konuda da tetikleyici. Ama belirgin olarak gözüken ilişkisi olan veya evli olan arkadaşlarım için mevcut ilişkinin sizin tarafınızdan sorgulanması, bu ilişki gerçekten beni mutlu ediyor mu? Ve aynı zamanda karşımdaki insan benim gerçekten hayalini kurduğum partner mi diye bir sorgulama evresinden geçeceksiniz. Fakat bu sorgulama evresinin size yararının olduğunu ve sizin aslında özünüzdeki baştan beri istediğiniz şartları duygusal hayatla ilgili olarak yaratacağını belirtmek isterim. Yani sizin zararınıza olan bir süreç değildir. Aksine sizin doğru ilişkiyi, doğru ilişki formatını bulmanızı takip edecek bir süreçtir. Öte yandan bazı toprak grubu arkadaşlarım beraberliği olan ve aynı zamanda evli olan arkadaşlarım için geçmişte partnerinizle veya eşinizle yaşadığınız bir sorunun, bir problemin tekrardan gündeme gelmesi ve sizin bu problem üzerine yeni çözümler, daha kalıcı çözümler bulma çabanız var. Yani geçmişte halledememiş, çözememiş olduğunuz sıkıntı, yani rafa kaldırdığınız sıkıntı tekrardan gündeme gelecek ama bu sefer kesin çözüm bulacaksınız. Öte yandan ilişkisi olmayan toprak grubu arkadaşlarım için belirgin olarak bu 15 Şubat ve 15 Mart arası süreç aslında doğru partneri arama isteğiyle başladığınız bir süreç. Fakat bu noktada hem karşınızda çok fazla insan var ama aynı zamanda geçmişten gelen geçmiş beraberliklerin tekrardan gündeme gelmesi de söz konusu olabilir. Evet, öte yandan toprak grubu arkadaşlarımın karşılarındaki bireylere bakacak olursak duygusal hayat anlamında bu 15 Şubat ve 15 Mart arası süreçte karşınızdaki partnerinizin veya eşinizin size karşı yansımaları nasıl olacak?
Öncelikle karşınızdaki insanların çoğunun size karşı yaklaşımı, yani partnerinizin veya eşinizin size karşı yaklaşımı, sizi anlamaya yönelik, sizin ilişki üzerindeki sıkıntınızı, probleminizi, bunları analiz etmeye yönelik bir tavır sergileyecekleri gözüküyor. Yani sizi dinleyen, problemler de anlat bana şeklinde yaklaşabilecek insanlarla karşı karşıyasınız. Zaten bu 15 Şubat ve 15 Mart arasındaki süreç dinleme odaklı olan bir süreç. İnsanların birbirini çok daha rahat dinleyip analiz edebilecekleri bir süreç. Ve siz de bundan oldukça bereketli bir şekilde yararlanacaksınız. Öte yandan beraberliği olmayan arkadaşlarım için ise karşılarına gelecek insanlar olduğunu biraz önce söylemiştim ama bazı kişiler de size karşı ısrarcı davranabilirler. Hani şey gibi bu, beni tanımanı istiyorum, en azından bir çay kahve içelim gibi. Israrcı kişilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama bu 30 günlük süreçte aslında ilgi çekeceğinizi, dikkat çekeceğinizi duygusal hayatla ilgili belirgin olarak söyleyebiliriz. Evet, genel enerjiye baktığımızda ise aslında bu 30 günlük süreçte adalet enerjisi işlemekte. Duygusal hayatta haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız birileri tarafından veya karşınızdaki insan tarafından adaletin sizden tarafa geçmesi, yani ilahi adaletin tecelli etmesi söz konusu. Aslında bu 30 günlük süreçte uzun dönemdir beklediğiniz gelişmeleri yakalayacaksınız. Duygusal hayatla ilgili olarak doğru noktaların oluşması, bir nevi puzzle'ın çok aradığınız bir parçasını bulmanız ve oraya yerleştirmeniz söz konusu. Yani sabrettiğiniz konularda artık sonuç gelecek. Evet, sizler için 15 Şubat ve 15 Mart arası duygusal hayatla ilgili olarak gördüklerimi aktarmaya çalıştım. İnşallah çok güzel haberlerle önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.